Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda Türk şiirine öz şiir ya da saf şiir anlayışını sürdüren şiir bölümüyle devam ediyoruz. Öz şiir ya da saf şiir nedir? Ona bir bakalım değerli arkadaşlar. Öz ya da saf şiir, Fransız edebiyatının önemli sembolistlerinden Paul Valéry'nin şiirde dili her şeyin üstünde tutan görüşünden hareketle bizdeki bazı şairlerimizde görülen ortak zevk ve anlayış sonucu öz şiir, saf şiir ortaya çıkmıştır. Öz şiir ya da saf şiir nedir sorusunu biraz sonra cevaplandıracağız. Ancak burada öz şiirin gelişim sürecine de bakmamıza fayda var. Peki öz şiir ya da saf şiir nedir? İşte özellikleri arkadaşlar. Şiirde her türlü ideolojinin dışında kalarak sadece okuyucuda estetik haz uyandıran bu anlayış temsilcilerini her türlü eğilimin dışında tutup bağımsız kişilikler olarak şiir yazmaya yöneltmiştir. Değerli arkadaşlar, öz ya da saf şiir, sanat sanat içindir görüşünü benimseyen, her türlü ideolojiden uzak, herhangi bir dünya görüşünü eserlerine yansıtmayan, sanattan duyduğu zevki, anlayışı eserlerine yansıtan sanatçıların oluşturduğu bir şiir anlayışıdır. Edebiyatımızda öz şiir ya da saf şiir anlayışı Ahmet Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı makalesiyle başlamıştır. Türk Edebiyatı'nda öz şiir anlayışının başlangıcı bu makaledir. Öz şiirin edebiyatımızdaki temsilcilerine gelince Ahmet Haşim, Yahya Kemal Beyatlı, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Muhip Dıranas, Asaf Halet Çelebi, Özdemir Asaf. Ziya Osman Saba ve Yedi Meşaleciler öz şiir anlayışında şiirler kaleme almışlar. Ancak bunlar Yedi Meşaleciler olarak bilindiği için bu sanatçılarımızı, Yedi Meşalecileri ayrıca inceleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, öz şiirin özellikleri nelerdir? Şimdi onları sırasıyla inceleyelim. Öz şiirin özelliklerinde ilk sırada şiir dili her şeyin üzerindedir. Bu anlayıştaki şairler şiirin kendine özgü bir dilinin olduğunu ve bu dilden taviz verilmemesi gerektiğini söylemişlerdir. Şiir bir biçim, form sorunudur. Bu yönüyle şiirde biçim, form önemlidir. Şairler iç ahengi yakalayabilmek için söz sanatlarından, ses benzerliklerinden, redif ve kafiyeden yararlanmışlardır. Öz şiir anlayışında değerli arkadaşlar, söz sanatları, kafiye, redif ve ahengin sağlanması çok önemlidir. Öz şiirde amaç iyi ve güzel şiir yazabilmektir. Dilde saflaşma, sadeleşme görülebilir. Şiir soylu bir sanat olarak kabul edilir. Bu anlayıştaki şairler şiiri asil, soylu bir sanat olarak görmüşler ve bu bağlamda herkesin şiir yazamayacağını ileri sürmüşlerdir. Soylu, asil bir sanatta soylu ve asil bir yaklaşımla şiirler yazılabileceğini iddia etmişlerdir. Bu anlayışta en değerli şey şiirde dizedir. Dizeler bu anlayışta çok önemli bir yer tutmaktadır. Şairlerin kendilerine özgü imge düzenleri vardır ve sembolizmden etkilenmişlerdir. Değerli arkadaşlar, öz şiir, saf şiirin öne çıkan özelliği imgedir. İmge, bir şairin kendine özgü herhangi bir kavramı öne çıkarması ve şiirinde Kendi çağrışımsal özellikleriyle anladıklarını söz sanatlarından yararlanarak ortaya koymasıdır. İçsel ve gizemsel bir yaklaşımla şiirlerde insan anlatılır. İşlenen temalar sıradan okurun anlayamayacağı niteliktedir. Değerli arkadaşlar, öz şiir anlayışında sıradan okura hitap edilmediği görülecektir. Bu anlayıştaki şairler şiirlerinin anlaşılması için özel bir çabanın gerektiğini ve okurun da donanımlı olması düşüncesindedirler. Güzel şiirin ancak çalışılarak elde edileceği ve şiirin emek işi olduğu görüşü hakimdir. Burada öz şiirde ilhamın dışında güzel şiirin bir çalışma, bir emek verilerek ortaya konulacağı görüşü hakimdir. Şiirin toplum için değil, sanat için olduğunu iddia eder bu anlayıştaki şairler ve şiirlerini sanat için yazarlar. Zaten öz şiirin, saf şiirin en önemli özelliklerinden biri de budur. Sanat, sanat için yapılmalıdır. Öz şiir anlayışını sürdüren en önemli şairlerimizden, sanatçılarımızdan birisi Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Ahmet Hamdi Tanpınar 1901 yılında doğmuş, 1962 yılında aramızdan ayrılmış ve Türk Edebiyatı'nda oldukça önemli yeri olan bir yazarımız, sanatçımızdır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın özelliklerine bakalım. Daha çok sembolist sayılabilecek musiki, his ve hayal ağırlıklı şiirler yazmıştır. Şiirlerinde dış öge olarak ahenk, iç öge olarak zaman kavramıyla bilinçaltı ağır basar. Şiirlerini sade bir dille ve hece ölçüsüyle kaleme almıştır. Değerli arkadaşlar, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın sadece şiirlerinde değil, diğer eserlerinde, özellikle romanlarında da zaman, rüya, bilinçaltı gibi kavramların sıklıkla kullanıldığını görebiliriz. İlk romanı Mahur Beste, Osmanlı Devleti'nin son döneminde seçkin bir çevrenin yaşayışını sergiler. Bu romanda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kendi yaşamından izler görmek de mümkündür.
Huzur, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın en önemli romanlarından birisidir değerli arkadaşlar. Mümtaz ve Nuran'ın şahsında roman kahramanlarından bahsediyorum. Hem bir aşk hem de İstanbul'a olan derin sevgisini anlattığı romanıdır. Estetik anlayışını, kültür birikimini ve geçmiş kültürlere yaslanan yaşam felsefesini yansıttığı bu roman, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın en yetkin romanı olarak kabul edilir. Sahnenin Dışındakiler, Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı romanlarında iki uygarlık arasında bocalayan toplumun resmini ortaya koymuştur. Beş Şehir deneme türünde kaleme almıştır bu eseri. İstanbul, Bursa, Ankara, Erzurum ve Konya'yı doğal, tarihsel güzellikleriyle güzel bir biçimde anlatmıştır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir bütün halinde eserleri şunlardır. Huzur, Mahur Beste, Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve Sahnenin Dışındakiler roman. Sahnenin Dışındakiler adlı romanda da roman kahramanı Cemal, Cemal'in İstanbul'da uzun süre yaşadıktan sonra babasının tayini neticesinde Anadolu'ya gitmesi, sonrasında gençlik döneminde Cemal'in tekrar İstanbul'a dönmesi, işgal yılları ve o dönemde yaşananlar sahnenin dışındakilerde başarılı bir şekilde anlatılmıştır. Abdullah Efendi'nin Rüyaları Yaz Yağmuru öykü türünde, bütün şiirleri şiir türünde, Beş Şehir Yaşadığım Gibi deneme türünde kaleme aldığı eserleridir. 19. Asır Türk Edebiyatı Tarihi, Tevfik Fikret, Yahya Kemal, Namık Kemal adlı eserleri inceleme, biyografi tarzında kaleme aldığı eserleridir. Sevgili öğrenciler, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir rüyadan uyanışla başlayan ve içerisinde rüya kelimesi geçen bir cümleyle yarım kalan bir romanı vardır. Bu romanın adı Ay'daki Kadın'dır. Ay'daki Kadın, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın önemli romanları arasındadır ve bunun özelliği yarım kalmış, tamamlanamamış olmasıdır.
Sevgili öğrenciler, Ahmet Hamdi Tanpınar özellikle önemli bir şairimizdir. Şiirlerinde zaman kavramı sıklıkla vurgulanmıştır. Örneğin işte ne zamanın içindeyim ne de büsbütün dışında şeklinde rüya, zaman, bilinçaltı gibi kavramlar Ahmet Hamdi Tanpınar'ın vazgeçemediği kavramlardır. Önemli şiirlerinden birisi de Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Bir Adın Kalmalı adlı şiiridir. Şimdi bu şiiri İbrahim Sadri'nin enfes yorumuyla birlikte dinleyelim.
Bir adın kalmalı geriye, kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Nihayet bir adın kalmalı geriye, bir de o kahreden gurbet. Sen say ki ben hiç ağlamadım, hiç ateşe tutmadım yüreğimi. Geceleri koynuma almadım ihaneti.
Bir adın kalmalı, bir adın kalmalı geriye.
Ahmet Hamdi Tanpınar, Türk Edebiyatı'nda önemli bir sanatçımızdır. Öz şiir anlayışını sürdüren bir sanatçımızdır. Geçmiş yıllarda çıkan sorulara baktığımızda da onunla ilgili bir hayli soru sorulduğunu görebiliriz. Yakın zamanda 2010 yılında LYS'de çıkan örnek bir soruyu inceleyelim. Soru şöyle başlıyor. Türk Edebiyatı'nın en iyi romanlarından olan nokta nokta 1949'da kitap olarak basılır. Yine boşluk bırakılmış. İstanbul'a olan derin sevgisini yansıttığı bu romanında Mümtaz ile Nuran'ın aşkı çerçevesinde eski yeni doğu batı ve aşkı ile toplumsal sorumluluk arasındaki çatışmayı ve bu çatışmaların doğurduğu bireysel bunalımları irdeler. Soru şöyle soruluyor. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Değerli arkadaşlar, görüldüğü gibi roman kahramanları olarak Mümtaz ve Nuran isimleri geçiyor. Mümtaz ve Nuran isimleri geçtiğine göre bu eser Ahmet Hamdi Tanpınar'ın en yetkin eserlerinden olan Huzur adlı romanıdır. Mümtaz, Nuran ve Suat üçlüsü. Mümtaz ile Suat aynı kıza, Nuran'a aşık olurlar. Sonrasında Suat intihar eder ve bu çerçevede roman gelişir. Bu romanda Ahmet Hamdi Tanpınar bireysel bunalımlarını, eski yeni, doğu batı ikilemlerini ve İstanbul'a olan derin sevgisini de yansıtmıştır. Buna göre En iyi romanlarından olan ilk boşluğa Huzur roman adı olarak getirilecek. İkinci boşluğa ise bu eserin yazarı, Huzur'un yazarı Ahmet Hamdi Tanpınar ismi getirilecek. Buna göre cevap B seçeneğidir.